Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. O ne demektir? Ananızı belleyeceğim demektir. Akıl almaz üç kağıtlarıyla ensenize çökeceğim demektir o. Esselamu aleyküm. Hele arkasından bir de namaz mamaz. Dört kelimenin biri inşallah, maşallah, onlar da araya sos olarak sokuluyor. Bunlar ne kadar sıklaşıyorsa iblislik, alçaklık, üç kağıtçılık, yalan ve talan o kadar yoğun geliyor demektir. İnşallah, maşallah. Yemin ederim, bak abdestliyim, yemin ederim. Lan kitapsız imansız, senin abdestinden bana ne? Ha? Senin ben nereni kontrol edeceğim de abdestli? Abdestli olsan ne, olmasan ne? Ciğerlerinde domuz kanı dolaşıyor. Sen esselamı desen ne, besmele çeksen ne, namaz kılsan ne?